Yarımın gözü yaşlı. Hey Yarımın gözü yavaşlar. Çanakkale'deyiz. Savaşın en dehşetli anları. 15-20 kadar bıyı terlememiş genç yüz yüzbaşının önünde durdu. Yüzbaşı sordu. Yavrum siz kimsiniz? İçlerinden biri. Galatasaray Mektebi Sultanesi talebelerimiz Vatan için ölmeye geldik. Can numaka verdi o çocuklar. Savaş için çok küçüktüler. Süngü tutmasını bile bilmiyorlar. Onlarla ilgilendim. Mermi böyle asılır, tüfek şöyle tutulur, düşmana şöyle saldırılır. Ortalık hafif aydınlanır gibi olunca düşman gemileri siperlerimizi bombalamaya başladı. Yer gök top sesleriyle inliyordu. O şarkı söyleyerek sipere gelen Sanki çiçek toplanmış gibi neşeli olan çocuklar siperin bir köşesinde birbirlerine sarılmış tir tir titriyorlardı. Derken içlerinden biri avaz avaz bir marş söylemeye başladı. Annem beni yetiştirdi bu eller. Bir daha katıldı bu marşa. Az sonra beni daha, Bu daha, Bu daha, sonra bir daha, biri daha, biri daha, eller. sed bis nec Maş bittiği an hepsi süngü takmış, tüfeklerine sımsıkı sarılmış, gözleri yuvalarından fırlamış, dişleri kenetlenmiş bekliyorlardı. O an geldi. Birden yüzbaşı hücum diye bağırdı. Çocuklar birbirleriyle göz göze geldiler. Kurulmuş gibi siperlerinden fırlayıverdiler. O anda bir makine alır. Yavuz bir bir biçti. Hepsi birer birer sifere geri düştü. Kucağıma dökülü Bir beşeye baş koyar gibi. Ana kucağına uzanır gibi serildiler toprağa. Onların gül yüzleri gözümün önünde gitmiyor. Hiç gitmiyor. İşte ben ona, o çocuklara aldım.